Selamünaleyküm. Diş hastanesine gidiyorum şu anda. Ne yapacaklar ben de bilmiyorum.
İki tane dişim çekildi. Eve çıkıyorum şu anda. İki tane dişim çekildi. Biri yemek, biri şuradaki. Şu anda sağ ve sol tarafımı hissetmiyorum. Doktor dedi, yarım saat pamukları bastıracaksın. Midem bulanıyor. Bir saat sonra bir şey yiyebilirsin dedi. Konuşunca midem bulanıyor. Taksiye binecektim. Bugün pazartesi, pazar var. Çok sıra vardı. Ben dedim yavaş yavaş yürüyeyim. Sare'yi okula bıraktım. Sonra hastaneye geçtim. Kavacık'ta. Keşke bir maske alsaydım dedim. Almadı. Yavaş yavaş nefes ala ala <laughs> gidiyorum. Bir dahakine güne gideceğim. Dolgu yapılacak. Bir de dişilen çekim şurada. Onun yerine bir şey yapılacak. Yirmilik dişim arkada kırılmıştı. Onun yerine bir şey yapılmayacak. Çünkü yirmilik diş. Yirmilik dişimin de yarısı yoktu. Diş sağlığınıza dikkat edin. Yusuf Yusuf'tan sonra benim dişlerim gitti. Saray'dayken bir şey olmamıştı. Yusuf'tan sonra dişler gitti. Sare'nin saatine daha bir saat elli dakika var. Doktor <laughs> çekimim kolay geçer mi? Geçer dedi. Çocuğu okuldan alacağım.
İlk önce göndermeyeyim dedim. Dedim gitsin, bir şey olmaz, yetişirim. Yavaş yavaş yakıyorum. Otobüs de şansıma geç geldi ya. Yok, gelmedi. on dakika otobüs bekledim. Başka işlem olsa hemen gelir. Orada da yağmur çiğçeliyor. Bir varamda var. Pamuk. Bir de varamda. Yağmur atıyor böyle. Yusuf Bey. Yusuf anneme bıraktım mecburen Sevim anneme. Annemin yanına da anneannem gelmiş. Onunla da konuştuk. Ancak hafta sonu gidebiliriz. Kedinin burnu akıyor. Pazar günü cumartesi bilmiyorum. Sare şu anda okula gittiği için dedim siz bize gidin. Diş çektirmeyi hiç sevmiyorum. Tek başıma gittim. Korkmadım çok şükür. Zaten dişimin yarısı yok. yirmilik dişimin de yarısı yok. Bu dişimin de yarısı yok. Yusuf Ara'dan sonra yirmilik diş normalde dikişli çekilir. Benimki <laughs> yarısı yok. Eve geldim sayılır. Arada böyle derin nefes alıyorum ki midem bulanmasın diye. Havada değişik bir ılık hava var. Bunu giydim terledim. Vampir gibi duruyorum. <laughs> Biraz derin rimel süreyim. Evet, eve yaklaştım. Zaten bu uyuşuklukla anca çorba içerim pipetla. Sıcakladım ya. Terledim vallahi. Eve geldim. Çok şükür. Yusufçuk uyuyup uyanmıştır. Havada güller açmış.
Yani yavaş yavaş ağrı hissediyorum konuştukça. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyorum. Bak konuşamasam da söylüyorum yani. Sevimli yuvası ve ailesine.